Ancak kişisel ekonomisi kötü olan yoksul bir kişinin göreceği tek şey kötü bir ekonomidir. Çünkü herhangi bir ekonomide nasıl para kazanılacağını bilmezler. Ve orta sınıf bir insan orta sınıf bir ekonomiye sahiptir. İstediği şey güzel bir ev, düzenli bir maaş çeki, iş ve arabadır. Dolayısıyla işlerini ellerinden aldığınızda bu onlar için bir felakettir. Bir girişimcinin zaten bir işi olmadığına göre önemli olan bu değildir. Yani insanlara Bucky Fuller'ın bana öğrettiği şeyi söylemek istiyorum. Her zaman iki taraf vardır. Ne demek istediğime dikkat edin. Yani ekonominin kötü olduğunu düşünüyorsanız bunun nedeni sizin ekonominizin kötü olmasıdır. Eğer istikrarlı istihdamın önemli olduğunu düşünüyorsanız o zaman işsizlerle dolu bir ekonomi görürsünüz. Sizin ekonominize karşı dış ekonomi.
Sizin ekonominiz. Evet, evet. Kontrol ettiğiniz yere karşı kontrol edemediğiniz yer.
Evet, kontrol edebilirim. Buna iç odaklanmaya karşı dış odaklanma deniyor.
Hı hı.
Yani gerçek girişimcinin içsel bir odağı vardır ama eğer düşerlerse, ah sorun yok çünkü daha yükseğe çıkacağım derler. Ortalama bir insan düştüğünde de ah biraz ağrı kesici alayım der. Ve hatalar, hatalar önemlidir. Bir şeyi bilmediğiniz anlamına gelir. Ama gerçek bir girişimci ister düşsün ister kalksın her zaman yukarı çıkabilir. Tekrar ayağa kalkabilir ve daha yükseğe çıkabilirler.